Ne biz ne başkası Allah'ın meşiyetinden çıkamayız. Her birimizin sonuçlarını elbette ki Cenab-ı Hakk'ın meşiyeti yaratıyor. Ve Allah Azze ve Celle de meşiyetini yani dilemesini kullarına dilemesine, onların tercihlerine bağlı olarak sonuçlandırıyor. İyilere iyilik ve güzellikler, kötülere kötü bir akibet. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Allah Azze ve Celle Allah'a iman edene Cenab-ı Hak kalbine hidayet eder diyor. Bu iyilik sürecinin açılımı. Kötüler فَلَمَّا زَاغُوا, onlar sapınca, eğriltince اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ, Allah da onların kalplerini eğriltti. Dikkat ederseniz hep kulun ortaya koyduğu yönelimin neticesine bağlı olarak Cenab-ı Hakk'ın çığır açması söz konusu. وَقَدْ وَسِعَ رَبُّنَا كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا. Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatmış durumdadır. فَيَعْلَمُ, dolayısıyla bilir. مَا يَصْلُحُ لِلْعِبَادِ, kullar için ney uygundur, ney iyidir. وَمَا يُدَبِّرُهُمْ عَلَيْهِ, ve onlar için tedbir ettiği şeyin, yarattığı ve yönettiği, hazırladığı şeyi en iyi onların durumuna uygun olarak yaratır. عَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْنَا. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın meşiyetini iyi kavramış bir kimse, başına herhangi bir şey gelse bile bunu doğru okur. Cenab-ı Hak bu sonucu bana yarattığına göre benim halim, vaziyetim buna uygun olduğu için yaratmıştır. Bu düşünce onu dönüp kendisini analiz etmeye, hangi yanlışı, hangi kusuru, hangi yetersizliği, eksikliği dolayısıyla bu sonuçla karşılaştığı için bir muhakemeye ve iç muhasebeye sevk eder. Ama iş oluş ve gelişmelerin Allah Azze ve Celle'nin istisnasız meşiyetine tabi olduğu bilincinde olmayan veya bu bilinçten özellikle kaçan kimseler hayatı seküler bir alan olarak görürler. Aksi giden her şeyden birilerini sorumlu tutar, onları cezalandırmaya. Bazen yeri gelir duvara toslar, duvarı bakmışsın yumrukluyor, bakmışsın arabanın tekerini yumrukluyor, eşyaya, onlara kızıyor. Böyle etrafına sebep sonuç ilişkisi içerisinde o yegane yaratıcı kudreti devrenin dışına bırakınca düğüm çözülüyor. Her şey rastgelelik içerisinde ilerleyen rastlantısal bir mecra gibi oluveriyor.
Bu alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin hayatı yaratmadaki ve yaşatmadaki kudretini göz ardı etmekle başa gelen bir musibet ve o kadar çaresiz, o kadar başıboş, o kadar vehimlerle, kaygılarla dolu, o kadar kendi içine çökmüş, sıkıntılı ve şeytanın elinde oyuncak bir şekilde. Dolayısıyla tevekkül büyük bir nimettir ve o ancak Cenab-ı Hakk'ın meşiyetini akletmekle kişide oluşmaya başlar. Allah Azze ve Celle akledip Cenab-ı Hakk'ın o yöneten istisnasız وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا, düşen bir yaprak bile onun izni olmaksızın düşmez dediği düzeyde gerçeği fark eden, bunu aklederek fark edecek. O zaman o kişi müsterih olur, bütün olayları iyilik ya da kötülükten yana başına gelen hadiseleri doğru okur ve tepkilerini de bir sonraki kararında doğru ve serin kanlı olarak ortaya koyabilir. Bu ancak müminde söz konusudur. Mümin olmayan, hayatı seküler yaşayanlar büyük bir çaresizlik ve başıboşluk içerisindedirler. Ve bu korkunç bir sıkıntıdır. Çaresiz, başıboş, evhamlı, bilemediği kadar faktörün etki ettiği bir denklemin içerisinde, yani hani diyorlar ya kurtlar sofrasında, aynı öyle kurtlar sofrasından çıkmak, o kadar bilinmezlerin içerisinde, bunların içerisinde tehlike var, musibetler var, efendim hastalıklar var, ticari vesaire benzeri bir dünya olumsuzluklar var. Hepsini kontrolsüz gelişmeler olarak varsaydığı için korkunç bir kaygı üzere adım adım yaşar. Bu yaşamada denirse buna, bu aslında felaketin ta kendisidir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle iman edenlere daha içten huzuru, rahatı, ferahlığı hakikatle eşlenik olarak, çünkü hakikat de tam da buna uygundur. Mikrodan makroya kadar bütün varlık nizamı sistematik bir kontrol altındadır. O yüzden keşfettikçe formüllerini çıkarıyoruz. O kontrolün formülleri onlar. Dolayısıyla başıboşluk yok. O bakımdan bizim hayatımızda da yok. Bu imanın akleden yanı ve gerçek ile birebir mutabakatı. Seküler taraf ise korkunç bir vahşet.